Bakayım gelen giden var mı?
Oyunu başlat dememişim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben hiçbir şey görmüyorum mesela.
Kübü takip ediyor olacağım. Gene aynı yere ineceğiz büyük ihtimal.
Roket uçtu gitti. Sizin indiğinizi görüyorum ama beni almadı.
Hop. Şimdi indirir belki seni.
Her zamanki akıllılığımla.
<laughs>
Epik bir başlangıç oldu benim için yine.
Gerçekten. Bunları kayda alıyorsun değil mi?
Gidiyor.
Tabii tabii.
<laughs>
Bunların hepsi kesilecek.
Aç lan kapıyı.
Selamun aleyküm. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet hemen. Bir dakika, bunda mouse kontrolü yok muydu ya? Ha, sol tık basılı.
Sağ tık.
Tamam, ay sağ tık aynen.
Sağ tık. Solunu sağını hala öğretemedik şu çocuğa.
Şu neyle açılıyordu? Ben tuşları bir hatırlayayım dur.
Ben kabuk buldum burada.
Heh.
Oh 41 byte.
Left
5 saat sonra.
Tamam.
space
Hemen yanımızda bileşen var abi.
Q tab F.
Almak isteyen alabilir. Şuradan içeri doğru bir yol gidiyor.
Hemen inceleyelim. Ne diyor? Gezegenin düşüyor. Oksijen jeneratörü bağlayacağım şimdi.
Of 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 of.
Hemen bağlıyorum.
Size araştırma ögesi getirdim.
Tamam.
Ne yaptın?
Baktım.
Tamam.
Allah ne olmuş ya?
Güzel. Başka görevlere. Hocam yalnız böyle olmaz, tablet elimden alınır.
Çaldım.
Böyle ilerleriz.
Çaldım.
Bir yayıncı fokus var.
Evet. Valla.
Küçük teneke yapacağız şimdi arkadaşlar. Küçük teneke sırttan yapılıyordu diye hatırlıyorum.
Ben buraya bahçe kuracağım bir yere.
Evet. Ne lazım? Reçine lazım. Hemen reçine bulalım.
Tüylü dal tohumu.
O ne lan?
Ekeceğim ben onu.
Şu dal kavukmuş. Şu da tuna. Okey. Şuradan ben reçine toplayıp geliyorum.
Şuraya bak, tam şu tepelerin olduğu yere ben bahçemi kuruyorum. Ona göre. Bahçeme saldırmayın.
Tamam. Siz kendinize teneke yaptınız mı? Size de yapayım mı?
Yap.
Tamam.
Ağaç ekiyorum. Ağaç. Orman. Ormanlar ağaca. Oh. Bunlar hep oksijen.
Şimdi teneke 1. Tenekenin birini attım yere. Teneke 2.
Bunu al.
Tenekenin birini dağıttım, alırsınız. Diğerini de kendime monteliyorum.
Ben aldım bir tane. Ötekisi dal kavun.
Ne aldım? Üste mi koymamız gerekiyordu tenekeyi?
Şeylere, zincirleri de alsana.
Ay.
Zincir mi yaptınız? Ay bana mı?
Aa.
Görevden çıkan be.
Ha, nerede zincir? Ha.
Sana zincir mi yapacağım?
Hmm.
Oksijeneratörü zincir bağla.
Çektim.
Bana da zincir lazım.
Hemen base'in yanında bir zincir şeyimiz var bu arada.
Bakıyorum.
Şey bileşik yerimiz var. Buradan bulabilirsin.
Neresi?
Şu terse git terse. Şu an bulunduğun yerin tersine gideceğim Miraç.
Tamam. Gidiyorum. Heh, gördüm.
Bu arada achievement yapmak istiyor musunuz ona göre?
Yok ya, şu an achievement'lık bir şey yok. Oyunu bir tekrar hatırlayıp kavrayayım da.
Tamam. Hemen burada bir şey var. Exo belleği varmış. Ne gerekiyordu bu Exo belleklerine? Patlayıcıyla açılabilen bir şey.
Hı.
Buradan gidince de içine ve şey var abi. Bileşik var hemen ormanda.
Ben de şöyle düz giderim
Yakında.
Nerede?
muhtemelen. O yüzden TT gidelim.
Beni görüyor musun?
Sen turuncusun değil mi?
Hayır o Miraç.
Turuncu benim, siyah Mert. Sen ne renktin hatırlamıyorum.
Geriye kalan da Tuna'dır işte.
İşte ne renkti ama onu hatırlamıyorum.
Ya ırkçılık yapma orada ya.
Ne lazımmış? Orta depolama, orta platform ve oksijeneratör yapacakmışız. Okey.
Yo.
Orta yazıcı için iki bileşik lazım bize.
Ah oradan düz devam et Tuna.
Hemen bileşik alıyorum.
Tamam.
Neye yo dedin sen Tuna?
Ben de Mert turuncu, sen yeşil olarak görünüyorsun.
Tövbe estağfurullah.
Ve
Ha üstteki işareti diyor oğlum o.
ha.
Hmm.
Evet Miraç'ın işareti yeşil.
Değiştirebiliriz onu da, nasıl değiştiriyorduk hiç asla hatırlamıyorum yani şu an. Bileşik lazım arkadaşlar.
Hiç asla.
Var mı elinde fazla olan?
Tuna o bileşik şeyine gitti.
Tamam. Şurada da görüyorum sanki ben.
Burada da var şu an bulunduğum yerde.
Yalnız sen niye zincir koymadın buraya? Hı?
Nereye?
Ben düz topladım ya.
Ha, Mert'e koymuş.
Ön keşfi ben zincirsiz yapıyorum. Kaynak ziyan etmiyoruz. Az bir şey bileşik topladım.
Kazarken olabildiğince düşmeyecek şekilde kazalım. Ben çok müsaitim çünkü biliyorsunuz ki düşmeye.
Bence bunlar hep içerik.
<laughs> İçerik ayağına hiçbir şey öğretemiyorum, yeter artık. Öğrenmek istiyorum ben, eğlenmek istiyorum oyun oynarken. Biraz da şuradan reçine.
Ya burada ne varmış? Kil bulmuşuz.
Tamam. Reçineyi de aldım, geliyor.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Neredesin ki?
Yanındayım Miraç.
Gel.
Arkanı dönsen kil göreceksin.
Boğuluyor diyor. Yok, Tuna'ya diyorum oğlum, sana demiyorum.
Ha. Ama arkanı dönsen göreceğim ya.
Tamam.
Şimdi.
Depo yaptınız mı abi? Malzeme koymak için.
Şimdi yapacağım. Bileşik. Aa, bir tane bileşik yapmışım. Allah cezanı vermesin senin.
Burada ne varmış? Abi bileşik.
Küçük teneke. Ah, bileşik toplamam lazım ya. Bileşik yetmedi.
Bir tane var mı?
Bileşik deyip duruyorum. Bileşen bileşen.
Bende var.
Oh, burası çok iyi. Pek iyi, pek iyi burası. Tamam. Ben gidiyorum şimdi. Bunlar yeter herhalde. Hı. Geldim yazıcıya. Bir adet orta yazıcımızı vatana millete hayırlı olacak şekilde inşallah memleketimize orta platform iki tane yapacağız.
Malzeme getiriyorum. Çukurlarımız nerede abi? <clears throat> Çukur yoksa ortaya atarım bak.
Bileşen topla. Reçine topla.
Çukur yoksa ortaya atarım.
Şimdi çukur biriniz çukur depo çukur yapsa ya o taraflara, dağın o eteğine.
Atıyorum o zaman ortaya. Tamam ben yapıyorum ben yapıyorum.
Tamam.
Tam şuraya bak. Çok mu derin oldu lan? Çok derin oldu. Nasıl şey yapıyorduk bunu? Tenekeyi kullanıyorduk. Sırt çantası yazıcısı var bende. Niye öyle bir şey var?
Bana orta depolama lazım. Küçük yazıcıyla bir şeyler yapabiliyorsun ya. Orta platform için reçine arkadaşlar, reçine toplamaya gidiyorum ben. Ya da reçine.
Üç tane
Oo, süper. Hemen aldım.
attım yere.
Hemen aldım. Bu reçinelere tıklayıp hızlıca atma neydi hatırlamıyorum. Ama neyse, buluruz.
Shift olabilir.
Çözeriz. Orta platform.
Aa ben kazara tenekeyi şeyi alıyorum diye. Küçük tenekeyi alıyorum diye. Sırt çantası yazıcısı almışım.
Canı sağ olsun, olur öyle.
Attım buraya sırt çantası yazıcısını. Tamam.
Depoları da aşırı derin yapmayın da.
Tenekeyi nasıl yapıyorduk abi?
Uçmayak. Benimkini vereyim sana. Ya da bak, sırt çantana tıkla.
Hayır hayır aldım. Aldım.
Altta zincirler var ya en altta.
Hı hı.
Oradan sağ tık sağ tık yap. Orada çıkacak zaten.
Tamam.
Şuraya koydum.
Sağ tık sağ tık nasıl yapıyorduk lan?
En altta ok var yani, onu demek istiyorum sağ tıktan kasım.
Ha, tamam. Oksijen tankı taşınabilir.
Bir platform yapsana. Şey için.
Yapacağım şimdi.
Yazıcı için.
Geliyor.
Küçük teneke mi yapacağız?
Hı hı. E senin tenek... Ha, doğal kaynak doluymuş.
Var.
Tamam.
Onu şöyle alacağım ben. Şuraya elektriğe bağlayacağım.
Düzleştirme bloğu mu yapıyoruz?
İyi sen şey yap o zaman.
Yo, araştırılması gerekiyor bunun.
Düzenle o zaman. Bir de şey lazım.
Tenekeyi neyle dolduruyorduk abi?
Toprakla.
Toprak mı?
Düz toprak mı?
Hı.
<clears throat> Düz toprak.
Şimdi.
Bunu nasıl açıyorduk ya? Eyle mi açıyorduk? Neyse dursun şimdilik. Evet, bu görevi de okeyledik. Hemen şuradan devam ediyorum bu göreve. Reçine topla diyor. Bir tane daha reçine toplayıp geliyorum. Bir yandan görev. Bir yandan inşaat. İşte böyle bir şey. Reçineler şu taraftaydı. Gidelim Johnny.
Teneke sonradan sırt çantası yazıcısına mı dönüşüyor peki? Dolunca.
Hayır, teneke toprak toplayıp da yolları düzlemeye ve düştüysen yükseltmeye yarıyor.
Bende daha demin teneke vardı.
Attın sen onu toprak dolu diye. Al bak yerde duruyor.
Nerede duruyor?
Doğal kaynak diyor. Hayır, öbür taraf.
Kime diyorsun? Ne diyorsun?
Anneme diyorum. Bu bu.
Ne ne?
Aha.
Sen
Aha bu. Değil mi teneke bu? Değilmiş.
Bak sırt çantası yazıcısı.
Tamam, bunları da hallettik. Büyük platform. B. Büyük platform. Tamam.
Peki hangi tuşla dolduruyorduk?
Dur. E. CTRL evet, CTRL ile galiba. Yok, o direkt toprağa normal topraklı yerlere yaparsan o kendi otomatik şey yapıyor. Büyük yazıcı alacağız bir tane. İki bileşik lazım. Varmış bileşik zaten. Okey, süper.
Çok derin oldu ama gene ya.
İşte
Böyle kapatma şansımız yok mu ya?
İşte toprakla yükseltebiliyorsun.
Çok yükseliyormuş gibi hissettirmedi. Killeri bırakıyorum ben şuraya.
cam galiba.
Bu ne? Orta depolama. Al. Hediye vermiş bize ablam. Base'i düzgün kurmam lazım ki yarın bir gün enerji sistemleri,
Hangisi bileşik bunların? Ha, organik burada. Al bakayım organik. Bileşenleri organiğin yanına atıyorum abi.
orta platform. Takıl kafana göre.
Tamam, buradan alırsınız.
Ha, dediğim olay böyle oluyormuş. Okey, anladım.
Araştırmaya daha başlayamadık değil mi?
Başlayacağız birazdan. Az kaldı, dayan.
Şimdilik buna gerek yok gibiydi ama neyse. Dursun. Şunu da alalım. Diğer orta platform. Tamam. Şimdi büyük yazıcı da bitti. Küçük batarya iki tane. Okey. Döndürme nasıldı acaba? Rotate yok. Ha, V'ymiş. Okey. Tamam. Enerjimiz çok az base'te. Büyük platform B gelmiş. Şöyle koyayım şimdilik. Ya da böyle koymayayım. Bunu alayım. Bunun üstüne araştırma öğelerini falan koyarız. Birazdan. Ha. Dur sen.
Evet, kilin anasına neler neler oldu. Aa, ağaçlarım ne kadar da büyümüş lan.
Şimdilik bunu buraya. Bunu da buraya koydum. Heh. Şimdi büyük yazıcı da bitti mi abi? Bitti. Tamam. Seni de sen burada dur bir.
Çok fazla kilimiz var lan.
Ne lazımdı bana, dur. Şuraya gireyim. Onlar lazım olacak ya. Ay, iyi bir şey yani.
Ya hepsi lazım olacak zaten canım.
F. Ne diyor? Küçük jeneratör yazdır. Küçük batarya lazım.
Oğlum şuradaki şeye gittiniz mi? Üs varmış burada hemen.
Tamam. Yok.
Dibimizde. Miraç gel istersen. Hemen yanımızda bak.
Tamam. Bir dakika. Bir şeyi yazdırayım. Küçük jeneratör.
Bileşenler var.
Dur dur ben yazdırıyorum. Gerçi iki tane yazdır. Bir tane yazdıralım.
Aa, oksijen var burada hatta.
Ben de o zaman araştırma üyesini ayarlayayım. Sen şeyi ayarlıyorsan. Araştırma odası.
Ha, burada bir kanyon var.
Reçine ve bileşik.
Aa, şundan buldum.
Reçine ve bileşik istiyor. Bir dakika. Bileşik alayım bir.
Yerçekimi küresi buldum. Hihihi. Ne yapıyorsunuz lan köylüler?
<laughs> Manyak.
Arabanla mı geldin?
Ha, pompalamasyon. Bu benim misyon.
What the fuck?
Ben şuradan bir bileşik toplayayım. Bunun
Gidiyorum reçine.
Şey dedim.
içinde oksijenim de gitmiyor lan. Oha çok iyi. Muhteşem bir şey bu.
Reçine, reçine.
Bu küre.
Reçine toplayacağım.
Şöyle dedim. Neredesiniz?
Nasıl?
Alo?
Niye?
Ne oldu?
Neredesiniz be?
Oğlum buradayız.
Base'deyiz. Ne var lan?
Ben niye görmüyorum? Ha. Jeneratörleri şu orta depolamanın üstüne koydum. Şeylere organikleri oraya koyduğun zaman otomatik olarak çekiyor. Şey yapmak için tekrardan doldurmak için.
Enerji yüzdesi getirdim. Ben gidiyorum. Benim base'de işim yok. Sizin gibi köylüler uğraşsın base'de. Ben anlamıyorum zaten base'den.
Bekle bekle, geleceğim ben sana şimdi, bekle sen. Göstereceğim ben sana köylüyü.
Hayırdır kardeş?
Şehir yapıyoruz ulan, şehir sensin köylü.
Tamam daha yapamadığınız için köylüsünüz oğlum.
Yapınca göreceksin.
Yapmış olsaydınız köylü olmazdınız.
Organik verme bana, reçine ver.
Çıkışı yok değil mi?
Heh.
Bu. Şuradan yukarı nasıl çıkabilirim ya?
Bulabilecek miyim başka reçine diye.
Araştırmaya başladık mı?
Bilmiyorum şu an şey base'te Tuna. Tuna da sağ olsun bayağı konuştuğu için.
Araştırma odası yapmamışsınız ki. Miraç sana söylüyorum bunu.
İşte ben de diye.
Oğlum reçine toplamaya gittim dedim ya.
Ben yaptırıyorum şu an.
Tamam işte. Sen bana söyle, base'te mi kalmak istiyorsun? Bana bunu söyle.
Olur.
Tamam kal base'te o zaman, ben gidiyorum.
Tamam.
Şimdi ben reçine getirdim sana. Al bunu da kullanırsın. Hadi gidiyorum ben, Allah'a emanet.
Hadi. Yolun açık olsun.
İki de zincir yapayım kendime.
Allah zihin açıklığı versin.
Amin inşallah.
<clears throat>
Jeneratörüm de var kendime yetecek kadar.
Bakalım.
Organiğimi de aldım. Tamam. Oo, araştırma öğeleri falan fırlatıyor. Küçük küçük byte'lar var. Onları toplayalım da onlar da araştırma şeyimize, işimize yarıyor. Mert ne tarafa gitmiş? Bu tarafa gitmiş. O zaman ben bu tarafa gideyim.
Şurada küçük bir alet bıraktım size. Tuna.
Rüzgar türbini mi?
Evet. Yukarıda bir tane de elektrik var galiba da ona çıkamadım.
Bakalım. Burada işimize yarayacak çok güzel bir alet var. Mesela bir tane küçük pil.
Ne buldun?
Götüreceğim onu birazdan.
Götürsene oğlum.
Götüreceğim. Bunlar hep hurda.
Yukarıda bak şey var. Aa bak şurada türbin var.
Aha, oh yapıştır.
Ben burayı en son şey yapıyordum.
Bunları hep roverlarda kullanırız.
Beleş.
Başladık araştırmaya.
Küçük bir güneş paneli.
Güzel görünüyor.
Şurada da bak küçük güneş paneli burada da var.
Küçük de olsa. Tamam, bunları hemen base'e götürelim. Küçük küçük enerji deposudur bunlar. Geliyorum.
Seramik buldum. Bakır buldum.
Tuna, ben buraya bırakıyorum abi base'e. Bunları nere uygun bir yere <laughs> yerleştirirsin artık.
Tamam. Tamam götüme sokarım.
Tövbe estağfurullah. Uygun yer senin için orasıysa ben tabii karışmam.
Bugün yer benim gözüm bir kere.
Şimdi gidiyorum buradan.
İşte gidiyorum. Bir şey.
Bir şey demeden. Ben dağa çıkacağım abi. Gidiyorum ben.
Şurada bak içeri giriş var. Sağda solda hep Miraç.
Şu an bir dağları gezeyim. İçerileri, oraları buraları girerim sonra.
Tuna neredesin? Tuna base'i bırakıp
Base'te oğlum.
Besleyim.
kaçmış. Yalan söyleme lan, bir de base'deyim diyor.
Buradayım işte.
Hah. Sana şundan vereceğim. Al bir de bunları bıraktım.
Bakır.
E sen buraya gelmişsin oğlum ya. Ben o zaman geri dönüyorum. Şöyle gideyim ben.
Ben topuma binip gidiyorum abi. Topumu ister misin Miraç?
Hamster mısın kardeşim sen? Heh?
Oğlum topta oksijen harcamıyorsun. Oksijenin doluyor falan. Muhteşem bir top.
Yok, istemiyorum ben top falan.
Emin misin?
Evet, topsuz iyiyim ben.
Emin misin?
Evet.
Bak reçine var yanında hemen.
Biliyorum ama şu an topa ihtiyacım yok. Ama şey bak. Şu an reçine ihtiyacım yok. Ben daha çok araştırma vesaire peşindeyim.
Yolundan çekilir misin? Topumun önünü kapattın.
Bilim insanı olacağım ben.
Topumun önünü niye kapattın? Hı? Topum ne yapacak şimdi, buradan çıkamıyor.
Vallahi o senin topunla olan şeyin sorunun.
Topumu da alıp gidiyorum ben.
Topunu da al git buradan. Yoksa keserim topunu.
Hmm. Ben uzaklara gidiyorum.
Oh, bir sürü araştırma üyesi. Yes bitch.
<clears throat> Aa şurada bir şey var. Hiçbir şeymiş. Dağları deleceğim.
Tek başına. Püh, zincirim bitti ama şurada sanki ne vardı? Neyse dur bir geri döneyim, şu tohumları bırakayım. Tohumlar da araştırılıyordu diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Oo, araştırma üyesi varmış gözümün önünde. Hayvan gibi. Hemen getiriyorum abim.
Bizim base nerede? Abi bu çukur ne böyle? Sen mi açtın Mert onu? Var mıydı?
Hangisi?
Şurada.
Yıkıntının oradaki mi?
Hı hı.
O vardı. Bir tane derin var. Onu diyorsan o vardı. Yanında bileşen vardı. Orayı ben aldım.
Ha, okey.
Bir tane de aşağı, iki tane de aşağı iniş var oradan. Farklı yönlerden.
Şunları da bırakıyorum. Bunlar araştırılıyor muydu emin değilim. O yüzden gidiyorum.
Şey oluyorlar.
Ne? Sesin gitti, hiç anlamadım.
Onları o şekilde bırakırsan yok oluyorlar.
İyi.
Olsunlar ya. Hepimiz bir gün yok olmayacak mıyız zaten?
Sen keşke yok olsan.
That was so deep bro.
Ben gidem de şey yapayım.
Reçine bulabildiniz mi?
Miraç bulduydu almadı galiba.
Aramadık ki.
Oğlum yanından geçtin ya. Topunla senin yanına geldiğim yerde reçine vardı.
Hayır. Evet de hususi arayıp da ben daha çok araştırma üyesi vesaire bulmak için çıktım yola.
Şu iki tane araştırma ögesini götürmek ister misin peki?
Enerji, enerji, enerji. Evet. Götürürüm.
Tamam ben gidiyorum topumla. Aha bir şey buldum.
Sen şey yap. Sen şey yap o zaman Mert.
Aha bir şey buldum, bir şey buldum, bir şey buldum.
Araştırma üyelerini ben götüreyim.
Araba. Araba var, araba var.
Tamam, sen de reçineleri ayarla o zaman. Ya da Tuna, sen lazım olan şeyler olunca söyle.
Enerji hücresi buldum.
Tamam.
Biz ona göre getirelim.
İyi. Tamam ben topumla reçine toplamaya gidiyorum.
Kokuyu dastı.
Reçine avcılarıyız biz. Siktir çukura düşüyoruz. Düşmedim.
Çok fena rüzgar çıktı.
Hep ondan düşüyordum ben de.
Evet. Şu an rüzgar türbinleri çalışıyor. Son hız.
Allah'ım rüzgar türbinlerine bir şeyler eyle yarabbim. Tam olarak ne eğleniyoruz rüzgar türbinlerine bilmiyorum ama.
Tamam. Hadi gittim ben tekrar. Keşifteyim.
Diğer burada.